Hepinize merhaba. Ben Hatay Altınözü Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Saadet Büyükbağcı. Bugünkü dersimiz Türkçe. Konumuz ise güncel konular. İlk kazanımımızdan başlayalım. Zaman belirteçleri kullanarak son zamanlarda meydana gelen olaylar hakkında konuşur. Zaman belirteçlerimize gelin birlikte bakalım. Pazartesiden beri. Pazartesi nedir? Haftanın başı ilk günüdür değil mi? 3 gün boyunca. Pazartesi, salı, çarşamba da olabilir. Çarşamba, perşembe, cuma da olabilir. Cumartesi, pazar, pazartesi de olabilir bugünler. 2 haftadır, bir aydan beri, dünden beri. Dün nedir? Yaşadığımız günden bir önceki gündür değil mi? Yaşadığımız gün salıysa dün hangi gün oluyor? Pazartesi oluyor. Yaşadığımız gün cumaysa bir önceki gün perşembe yani dündür. Sabahtan beri yani güneşin doğduktan sonraki süreçten bahsediyor. Akşamdan beri güneş battıktan sonraki süreçten bahsediyor. Öğleden sonra, öğlen saat 12'dir bizim için değil mi? 12'den sonraki süreçten bahsetmekte. Gün boyunca, bir gün 24 saattir. 24 saat boyunca yapılan etkinliklerden, 24 saat boyunca olan olaylardan bahsetmekte. Gelin her birini birer cümlede kullanalım. Aslı pazartesiden beri eve gelmedi. Ahmet 3 gün boyunca hastaydı. Osman 2 haftadır evden çıkmadı. Biz de uzun süredir evdeyiz değil mi? Çıkmıyoruz. Bir aydan beri okula gitmiyoruz. Biz de yaklaşık 2 aydan beri okula gitmiyoruz. Hepinizi çok özledik. Umarım en yakın zamanda görüşürüz. Dünden beri anneme yardım ediyorum. Sabahtan beri seni bekliyorum. Akşamdan beri başım ağrıyor. Öğleden sonra teyzeme gideceğiz. Kardeşim gün boyunca oyun oynadı. Gelin yeni bir kazanıma başlayalım. Haberlerde geçen güncel olayların ana hatlarını anlar. Bu bir televizyon. Televizyon haberimize gelin birlikte bakalım. Televizyon haberinde son durum ve canlı yayın olduğunu burada belirtmiş. Kuvvetli fırtına gün boyu sürecek diyor. Kuvvetli fırtına derken bize bir hava olayını anlatıyor değil mi? Marmara, Ege, Akdeniz ve Batı Karadeniz'de fırtına sürüyor diyor. Hava durumundan bahsediyor değil mi? Televizyon haberleri hem görsel olarak hem yazılı olarak hem de sesli olarak bize ulaşır. Gazete. Gazete haberimize gelin bakalım. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilen bayram dolayısıyla yapılan etkinlikler, kutlamalardan bahsediyor burada. Hepimizin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Bu bir dergi. Dergi haberlerimize gelin bakalım. Covid-19 salgını ile ilgili bazı şeylerden bahsetmiş. Bu salgının ne olduğundan, nasıl bulaşabileceğinden, belirtilerinden ve tedavisini anlatmış bize, değil mi? Dergi ve gazete haberleri sadece görsel ve yazılı olarak bize ulaşır. Bu bir radyo. Radyo haberi bize yazı ve görselde bulunmaz. Sadece bize ses yoluyla ulaşır. Gelin radyo haberimizi birlikte dinleyelim.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında ekonomik ve sağlık alanında önemli kararlar alınmaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda ilk kez uygulanan sokağa çıkma yasağı ile birlikte 30 büyükşehirde ve Zonguldak'ta hafta sonu yasak ilan edilmişti. Aynı şekilde 18-19 Nisan tarihlerinde aynı illerde bir kez daha sokağa çıkma yasağının uygulanacağı Cumhurbaşkanı tarafından açıklanmıştı.
Bakın sadece ses yoluyla bize sokağa çıkma kısıtlamasından bahsetmiş, değil mi? Demek ki televizyon hem görsel hem ses yoluyla, gazete ve dergi sadece görsel ve yazılı yoluyla bize ulaşır, radyo ise sadece ses yoluyla bize haberleri ulaştırır. Kendi düşüncelerini başkalarının düşünceleriyle karşılaştırır. Sidra, bilgisayar en iyi iletişim aracıdır diye bir fikir sunmuş. Gazel'le Muhammed kendi fikirlerini nasıl acaba sunmuşlar bize? Gazel, bana göre en iyi iletişim aracı televizyondur demiş. Muhammed ise bana göre en iyi iletişim aracı radyodur demiş. Size göre en iyi iletişim aracı nedir? Kendi cümlelerinizde defterinizde yazınız. Reyhan, en güzel çiçek papatyadır demiş. Sevsen, benim için en güzel çiçek güldür demiş. Fatma ise bence bütün çiçekler güzeldir demiş ve bu şekilde hepsi kendi fikirlerini arkadaşlarına sunmuşlar. Sizin en sevdiğiniz çiçek nedir? Kendi fikrinizi kendi cümlelerinizle defterinize yazınız. Moda hakkında konuşalım. Bu yılın modası sarı renk. Bu yılın modası sarı renk olsaydı etekte, tişörtte, kazakta, her şeyde kullanabilirdik, değil mi? Bu yılın modası bordo olsaydı botta, elbisede, tişörtte kullanabilirdik. Bu yılın modası mavi olabilirdi, gömlekte, pantolonda, şalda kullanabilirdik. Bu yılın modası mor olabilirdi, saat, kazak ve çantada bunu kullanabiliriz. Bu yılın modası çizgili kıyafetler olabilir. Ayakkabımızda çizgiler olabilir, tişörtlerimiz çizgili olabilir, elbisemiz çizgili olabilir. Burada iki tane kız arkadaşımız var. Moda hakkında birbirlerine fikirler sunuyor. İlk arkadaşımız, sen çok spor giyinmişsin. Bu kıyafetin altına topuklu ayakkabı giymemelisin diyor. Bakalım kız arkadaşımıza spor bir kazak ve pantolon giymiş. Topuklu ayakkabı onun tercihi. Ama diğer arkadaşımız spor ayakkabı giymesini tavsiye ediyor. Bakalım arkadaşımız ne cevap veriyor. Bunu hiç düşünmemiştim. Güzel bir fikirmiş diyor.
Burada iki tane erkek arkadaşımız var. Kıyafetini çok beğendim. Ayakkabıların mavi renk olsaydı kıyafetin ve gözlerine uyumlu olabilirdi. Gözlerimiz mavi renk, kazağımız da mavi renk değil mi? Bakalım arkadaşımız nasıl cevap vermiş? Bunu düşündüm de güzel olabilir demiş. Burada bir erkek ve kız arkadaşımız var. Erkek arkadaşımız kız arkadaşımıza fikrini söylemiş. Çorapların tek renk olsaydı bu kıyafette daha güzel durabilirdi. Bakalım çoraplarımız çizgili ve sarı. Kız arkadaşımıza yakışmış olabilir ama bu arkadaşımızın kendi fikridir. Bakalım kız arkadaşımız nasıl cevap vermiş. Bir dahaki sefer bunu deneyebilirim. Sen de yuvarlak yüzlü olduğun için saçını uzatmamalısın demiş. Zorunluluk ve gereklilik ifadeleri. Gereklilik işin yapılmasını ya da yapılmamasının gerektiğini anlatır. Meli malı ekleriyle yapılır, bazen ihtimal belirtebilir. Meli malı eklerini biz yükleme yani fiile getiriyoruz değil mi cümle içerisinde? Gelin cümleler kurarak bunları görelim. Öğrendiklerimi unutmamam için düzenli olarak ders tekrarı yapmalıyım. Türkçe konuşmak için her gün alıştırma yapmalıyım. Sağlıklı yaşamak için spor yapmalıyız. Devamsızlık yapmamak için her gün okula gitmeliyim. Hastalanmamak için düzenli beslenmeliyiz. Temiz bir çevrede yaşamak için yerlere çöp atmamalıyız. Belirli zorunlulukları gereklilik ifadeleriyle dile getirmişler değil mi? Evet, resmimizi anlamlandırarak gelecek metnimize başlık bulacağız. Bir bakalım. Burada iki tane arkadaş çok eğleniyor, kartopu oynuyor değil mi? Gelin metnimizi birlikte okuyalım. Emine Mahmut ile kartopu oynuyordu. Emine Mahmut'a kartopu attı. Kartopu Mahmut'un yüzüne çarptı. Mahmut'un canı acıdığı için ağlamaya başladı. Emine çok korktu. Mahmut'un yanına gitti ve yanlışlıkla olduğunu söyleyerek özür diledi. Mahmut Emine'yi affetti ve oyunlarını devam ettiler. Sizce metnimizin başlığı ne olabilir? Evet, Emine çok korktu olabilir. Kartopu oyunu olabilir. Güzel arkadaşlık olabilir. Birçok başlık gelebilir. Bakalım metnimize en uygun başlık neymiş? Kartopu. Metnimize en uygun başlık kartopu. Bakın kartopu başlığını biz sayfanın tam ortasına metnimize göre ayarladık değil mi? Evet, sizler de moda hakkındaki düşüncelerinizi defterinize yazınız. Zaman belirteçlerini kullanarak meydana gelen olaylar hakkında cümleler yazınız. Zorunluluk ve gereklilik bildiren cümleler kurunuz. Sağlıkla evinizde kalın. Hepinizi çok seviyoruz.